Akaryakıt yüklü tanker tıra arkadan çarptı. Kaza sonrası tankerden sızan akaryakıt alev aldı. Kaza Osmaniye'nin Toprakkale ilçesi otoyol çıkış turnikeleri civarında meydana geldi. Adana'dan Gaziantep'e giden Bilal Çircir idaresindeki akaryakıt yüklü tanker aynı yönde seyreden tıra arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle tankerin ön kısmı hurdaya dönerken tankerden sızan yakıt da kısa sürede alev aldı. Yoldan geçen diğer sürücülerin haber vermesi üzerine kaza yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale ederken sağlık ekipleri de tanker sürücüsü Bilal Çircir'in hayatını kaybettiğini belirledi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.